50 kuruş verdim ha.
Şu Feshane'ye gidelim. Tüm anlaşmalarımızı fessederiz.
Hı! Lan Feshane orası.
Biliyorum işte. Tüm anlaşmalarımızı fessedeceğiz.
Sinyal verin. Şerit değiştirirken kullanın bir. İstanbul'dayız. İstanbul'a ilk geldiğimizde burada oturuyorduk kanka biz. Ben orada vardı.
Niye bizim
Sizin oraya gelmeden önce Hasköy'de oturuyorduk.
Has.
Burası da Haseki.
Ya sen has yerleri seviyorsun.
Haslı yerleri. Talat Paşalı yerleri. Paşalı yer dediğim Talat Paşalı. Ben zencilerin has. Su! Dayı su!
Evet abi. Buyurun abi.
Bak sana güzel paradan ver.
Aynen abi.
Bir tane mi versen iki tane mi?
Buyurun.
Teşekkür ederim abi. Ama başka param yok.
Canın sağ olsun abi. Ne yapalım abi?
Senin de canın sağ olsun abi.
Sağ olasın.
Var ya bize 3-4 tane 5 tane böyle elimize geçti.
Şöyle vereyim bak, 25 daha vereyim.
Tamam teşekkür ederim.
Ya helal et.
Helal olsun.
Adam bir tane dedim şeyden girdi. Limandan girince bir tane.
Ya diniman yapmadım ki, bir tane mi versen iki tane mi versen?
Adam top satıcıymış. Ancak 25 kuruş.
Toptan değil kanka. Bu havada kime su satsın adam?
Bak bizim normalde gelmemiz gereken yer karşısı işte.
Karşıda kilise görüyorum. Orası mı?
Evet yani o yoldan böyle gelmen lazım.
Düz mü gideceğim? Büyüyünce ışık olmak isterdim ben. Sen ne olmak isterdin kanka? Su mu? Büyüyünce ne olacaksın demişlerdi. Projeksiyon cihazı olacağım demiştim. Şimdi ne oldum bakıyorum, büyüdüm mü? Daha büyümedim lan, birkaç tane daha büyümek istemem lazım. Bizim bir parka gitmemiz şart aga. Bugün bu parka gidilecek.
Ha, Sütlüce'ye gidelim evet.
Bence bir Sütlüce'deki parka gidelim.
Evet.
Orada birkaç tane icat var. Onlara yapışalım aga.
Soğan mı
Yok kanka, ben taze soğan yemem. Yok aga.
Bana eğer 5 lira bağışlarsanız TR IBAN yazacağım. Sizin için bu sandviçin 5 liralık olanını alıp yiyeceğim. <laughs> Sırf sizin için yiyeceğim bunun 5 liralık olanını.
Kanka ne kadar?
Bu 3 liralık, 3 liralık bu.
Zenginsin kanka hiç şey. Ama en çok bağışı bana yapman lazım.
Kanka sen acım yaz. Buranın oyununu az acım. <laughs> Trafik olunca çıkıyorlar ya. Var kanka, hepsini uğraştı ya. 1, 575, 10. Kaç yaptı?
40 yapar. Böyle bir şey yok.
Aha burası kanka.
Oğlum bir şey yok ki orada.
Ama bak bir saniye. Şu oturaklı zımbırtıyı gördün mü? Sarı sarı koltuklu.
Ha.
O bir de bak şu zımbırtıyı gördün mü?
Hangisi? Yeşil mi?
Yok gene sarı sarı koltuklu.
Neyse dur bakalım.
Bak bak şu ellerin asılmalı bir yer.
Tamam ona bir asılmaya asılır. Sıkıntı yok. Mantıken de.
Ama sen benden ağırsın aga.
Nereye indirecek nerede?
Şuraya mı?
85 kilo olur.
Lan neresi burası? Ya burası Sütlüce ya.
Sütlüce oğlum. Şimdi ben buraya niye çıktım?
Nasıl çıktı?
Başta niye yapmışlar?
Kanka işte çocuklar orada çıksın, kendi benliğini, ne bileyim egosunu orada tatmin etsin <laughs> yalnız. Alet çok manyak.
Dur lan aleti çek.
Şuraya baksana.
Tövbe tövbe.
<laughs> Harbi niye yapmışlar bunu? Tamam mısın?
Are you ready?
I am ready.
Aa bu gibi esnekti.
Aa! Bro, bunun mevzusu böyle. Ya. Bunun hidrolikleri var kanka.
Nice. Ya sen yapma ben yapayım. Koyma.
Oluyor muyuz kanka şimdi?
Değişik oldu.
Ah! Kütürdüyor lan benim bir yer, içerler bir şeyler. Çatlıyor patlıyor.
Kendini
Az daha öteki tarafa çevir kanka biraz da. <laughs> Biraz da öbür tarafa çevirsin.
kardeşim.
Öbürü daha manyak lan bu.
Bir şey gördüm lan.
Kanka sanki kamera düştü mü?
Ben dokunmuyorum.
<laughs> Nikon bacakları tahammül edememiş.
Yere çekiyor. Lan sen dokunma yere.
Abi bu kameranın benim elimde değil, bir sabit bir yerde olması lazım.
Oy.
Ağzımı yüzümü tutuyor.
Ne?
Dur. Baksana. En aşağısı burası. Bayağı yorucu bir şey. Üstümü çıkarmam lazım.
Kaçarsın.
Bunu bayağı bir çöktüreceksin sen. Baksana ağırsın. Bak. Nasıl yapacağız biliyor musun?
Sen bir asla bak.
Taşır mı lan?
Kaçar.
Oh. Oğlum koşsana ya. Baksana aşındırmışlar burayı.
1, 2, 3 değil.
Koş. Tamam. 1 2 3. Sen niye bırakmadın oğlum?
Oğlum ben seni tutayım diye, yoksa bıraksam gidecek. Hazır mıyız?
Bu tarafa. Dön kanka dön. Yavaşlatma.
Tamam oğlum.
Koş.
Dönüyorum şu an.
Yavaşız bence.
Atmıyoruz mu?
1 2 3. Ah. Ah. Kanka yapamıyorum. Ah. Ah.
Başımı çok döndü. Hiç beğenmedik ama şu döndüreç midir nedir biraz idare eder.
İdare ediyor.
The rise of the camera.
Bence bu park çok kötü. Zaten buraya çok zor hani çoluk çocuk gelmez de. İşte öyle koymuşlar. Park var mı? Var. Aha burada yani.
Niye kanka? Bademliğin çocukları gelir buraya. Baksana şurası Bademlik.
Oradan buraya çocuk mu iner lan? Sığacak mı?
<laughs> Ayaklara bakar mısın?
Hadi benim kasa sığmıyor ki o. Şöyle binsem olur mu?
Öyle binersin olur ama tabiyetin kabul olmaz. Bakalım tabiyetin kabul olmuş mu?
Ama bu çok ince lan zincirli.
Dirit, dirim, dim, dim, dim. Kabul olmuş evladım.
Vallahi etmiş. Kabul olmamış.
Bir dakika lan. Şu icat ne? Ananı be. Ramo bu ne lan? <laughs> Dur, dur, dur.
Bekle.
<laughs> Kanka felaket bir şey.
Heh. Oldu oldu abi oldu.
Geberiyorum oğlum. Çok acayip bir icat lan.
Niye yapmışlar?
Bir dakika başım döndü.
İçeridekini makinesi.
Mikser bu, mikser.
Sen mikser.
<laughs>
Heh. Hop.
Hadi.
Yere mi?
Hadi.
İzlediniz mi ben? Aslında bana para gönderseniz bir altyapı geçmişim var yani, böyle FL Studio'da akabilirim ama
Online dilencilik. <laughs> Abi camını sileyim mi abi lütfen abi.
para olmayınca.
Windows'un masaüstünü temizlerim abi.
Suri 5 lira. Ha, tabii spor salonuna gidiyor. Kız biraz tuhaf bir kız.
Ey kanka.
İşte şey dedim. Ya öyle muhabbet etmeye çalıştı. Hani ben de yanaşmasın diye. İşte ben senin pardon şöyle bir muhabbet oldu.
Abi karar ver. Şimdi kız yanaştı mı gelmedi mi gitmedi mi?
Bir neyse yanaştı işte şey şu hareket nasıl falan filan muhabbetine girdi.
Orayı anlamadım ki. Ha, aynen.
Ondan sonra işte hani yanaşma derken bana yanaşma değil de hocaya yanaşıyordu. Yanaşacaktı daha doğrusu. Hani benim vasıtamla yanaşmak istedi, anladın mı? Sonra ben dedim ki hoca benim eniştem dedim. Ondan sonra işte hanımın ismini falan verdim. Sonra kız bana şey dedi. Sen dedi benim ablamı tanıyor musun dedi. Ben de Ayşegül ablanı mı dedim. Evet dedi. Hayır tanımıyorum dedim. <laughs> Sonra gitti. <laughs> Onun da beyin gitti. Benim de beyin gitti. Sonra 200 kez düşündüm acaba ben ne dedim diye. Muhtemelen ona da sonradan dank etmiştir.
Abi.
Ama harbiden öyle oldu yani.
<laughs> Ulan ya.
Ablamı tanıyor musun diyor. Ayşegül'ü mü diyorum. Evet diyor. Hayır tanımıyorum diyorum. <laughs>
Şeyin fıkrasına döndü ağzına keseyim. <laughs> Neydi o?
Sonra ikimiz de uzaklaşıyoruz oradan.
<laughs> Koşarak.
Beyinler göç.
Kanka o kapanış konuşmasını sen yapıştır. Ben o kadar cümleyi bir arada kafamda... Bana sorsan kapanış nedir biliyor musun?
Nedir?
Sorsana bir. Şimdi beni niye getirdin buraya diye bir sor bakalım. <laughs> Yeşilçam sahnesi.
Soruyorum o zaman. Ne soracaktım?
Senin için kapanış nedir?
Senin için kapanış nedir?
Pı!
Oo.
Budur ya.